Yeşilay'ın yayınladığı rapora göre Diyarbakır Türkiye'de yasal olmayan kumar oynamada ilk 5 şehir arasında yer aldı. Peki Diyarbakır'daki vatandaşlar bu konu hakkında neler düşünüyor?
Diyarbakır'da çok kumar oynatılıyor, bellidir.
Sebebi ne?
Bilmiyorum valla.
Kumar tê lîstin, helbet tê lîstin. Rêza pêncemîn de hûn dibêjin. Li ser Diyarbakır, li ser Amedê sîstematîk asîmîlasyonek kûr hatiye meşandin heya vê çaxê. Ji hêla ziman ve, ji hêla din ve xelkê Diyarbakır, miletê Diyarbakır bêtir marûzê asîmîlasyona kûr ya dewleta Tirk maye. Ev tiştê anekê jî ne ji cewherê me peyda bûye, ev ya encamekî bişaftin û asîmîleya dagirkeriya Tirk ya kûr e. Mesela ev.
Valla parası olmadığı için oynuyor çoğu. Bu ancak polislerin önleyebilecek. Burada Diyarbakır'da çok kaçak oynanıyor. Ama polisler buna şey yapabilir, engelleyebilir.
Ben pek inanmıyorum ama öyle bir yazı çıkmışsa da bunun sorumlusu ülkeyi yönetenlerdir. Çünkü iş yok, güç yok. Gençler artık bunalımdadır. Zengin olma hayalini kuruyorlar ama kendilerini bitiriyorlar. Bir Che Guevara'ya ihtiyacımız var. Bir Yılmaz Güney'e ihtiyacımız var. Bizim aydın demokratik gençlere ihtiyacımız var. Bizim ülkesini seven, kültürünü seven, insanlarını seven, gerçek radikal demokrasi geliştirecek olan gençlere ihtiyacımız var.
Sebebi işsizlik, yoksulluk. Sebebi burayı yani ötekileştirmişler. Bu ne oluyorsa olsun. Nasıl ki bu şehrin tarihi zamanla 17 tane han vardı. Bu Diyarbakır'da belki binlerce ev, tarihi evler vardı. Hepsi yıkıldı. Bunu böyle boş koydular. Şimdi bu milleti de boş koyuyorlar. Gençler işsiz. Mesela kaçak bahis diyorlar değil mi ona? Kaçak bahis, resmi bahis de var. Onu da bari biraz şey etsin, gençleri bırakmasın yani hakikaten.
Hep teşvikle oynuyorlar, teşvik ediyorlar.
Ediyorlar.
Teşvik ediyor bazı kimseler.
Başında gelen sebeplerden birisi mevcut rejimin izin, onay vermesi yani. Anlaşılmayan bir yönden teşvik etmesidir. Çünkü buranın gençlerinin kumar oynaması, fuhuş yapması teşvik ediliyor. Gizli bir teşvik var.
Hem işsizlikten dolayı böyle yani çaresizlik yani daha çare olmayınca kendi şeylerini kahvelerde buluyorlar yahut oynamaktan buluyorlar ya böyle. Öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Genel öyle yani görünüyor.
Bence insanları buna mecbur bırakıyorlar ama tabii yanlış bir şey, savunmuyorum bunu.
Yani aslında şehir geliştikçe de insanlar çağ değiştikçe yani şu an insanların çoğu yasal olmayan şeylere yöneliyor. Yani biz gençler olarak da zor bizim için. Biz de arada bir tabii hatalar.
Sen de mi oynuyorsun?
Ha, bizim de hatalarımız olmuştur ama kesinlikle oynamayan kazanır. Bu işin gerçeği budur. Kazansan da kaybettiğim bir durum. Yani Allah ıslah etsin diyorum.
Ne gibi önlemler alınmalı sizce?
Yani aslında şu an önlem olarak yani hiçbir önlem alamayız. Çünkü zapt edemiyoruz insanlarımızı. Ya bunun için büyüklerimizin devreye girmesi gerekiyor. Çocuklarımıza, gençlerimize daha çok sahip çıkmamız gerekiyor. Aileler saldığı için belirli bir psikolojiye girdik hepimiz ülkecek. Bundan dolayı aileler evlatlarını salıyorlar. Yani koronadan sonra büyüklerimiz, ailelerimiz birazcık daha açık seçik yaşamaya başladı bir şeyleri. Daha rahat davranmaya başladılar. Yani o saygı kırıldı. Diyarbakır zaten çok değişti. İnsanlar değişti daha doğrusu. Ya bu konuyla alakalı ailelerin önlem alınması gerekiyor. Onun dışında hiçbir şey yapamayız yani.
Yerel halkın kültürel bir kaybı olduğunu düşünüyorum. Yani biz kültürümüzden uzaklaştığımız için bu anlamda şeyimizi kaybediyoruz. Yani bizim ahlaki sorunlarımız bu sefer nüksetmeye başlıyor. Sadece kumar değil, uyuşturucu oranında da yükselme var yani sonuçta. Artış var. Aile bilinçlenme merkezleri kurulabilir. Daha bilinçli bir toplum için bilinçli anne baba.
Bahis de kumar da doğrudur. Yasal da aynıdır, yasal olmayan da aynıdır. Diyarbakır'da yasal da oynayan çok, yasal olmayanı da oynayan çok. Fuhuş da elini götürmüş, kazık da götürmüş. Yani herkes bu gördüğün esnaflar 100 milyonluk malı 300 liraya veriyor. Soru sorduğun zaman diyor ki Tayyip Erdoğan yükseliyor. Öyle bir şey yoktur. İnsanlar insanları kazıklıyor.
Diyarbakır Türkiye'de kumar oynamada ilk 5 şehir arasında yer aldı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Buna karşı Diyarbakır'da biz kumar oynama çoğu yerlerini gördük. Yani kahvelerde oynatılıyor böyle olaylar. Daha gece 1-2'lere kadar sonra ama yani Yasal olmayan olaylar yaşanıyor.
Yasal olmayan kumarda.
Tam doğrudur. Yani bir taraflarda çoğu bölgelerde Diyarbakır'ın her bölgelerinde gizli yerler var ama onu biz kendimiz bilemediğimiz için bunu kimler kendi şeylerine göre, kendi öz sözlerine göre anlatmışsa onu bilemiyoruz. Ama çoğu bölgelerde var. Yani Diyarbakır'da en aşağı diyelim ki bugüne kadar en aşağı 1000'e yakın kahveler var. Hangi kahvelerde nerede kumar, gizli kumarlar oynatılıyor onu bilemiyoruz yani.
Birazcık kültür olabilir. Kültür. Evet. Çünkü bizim bu bölgede hani biliyorsun belki okeydir, ne bileyim tavladır. Çok fazla tercih edilen bir şey. O yüzden yani normal.